Bu tarifle karnabahar yemeyenler bile bayılarak yiyecekler. Orta büyüklükteki karnabaharı yıkadım, parçaladım. Tencereye alarak haşlanmaya bıraktım. üç yemek kaşığı zeytinyağında bir tane soğanı kavurdum. yüz elli gram kıymayı da ekleyerek kavurdum. Doğradığım bir tane havuçla birlikte de kavurup bir yemek kaşığı salçayı, üç yemek kaşığı domates püresini ekliyorum. bir çay bardağı sıcak suyu, tuzu ve baharatı da ekleyerek yaklaşık beş dakika pişiriyorum. Haşlanan karnabaharların suyunu süzerek tepsiye aldım. Üzerine kıymalı harcı dökerek yayıyorum. Beşamel sosu için bir buçuk yemek kaşığı tereyağında bir buçuk yemek kaşığı unu kavuruyorum. bir buçuk su bardağı soğuk sütü ekleyerek pişiriyorum. Beşamel sosu da tepsiye döküyorum. Biraz da rendelenmiş kaşar peyniri ve iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi nefis oldu. Daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli. Detaylı anlatım ve malzeme ölçülerini YouTube kanalımdaki uzun videoda bulabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.